Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Ben RibhWonter. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Fortnite'da üç tane nasıl bedava şeker kazmalı onu gösteriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ee, bu bir çekiliş videosu arkadaşlar. Ki arkadaşlar sizin şansınız çok yüksek. Çünkü arkadaşlar hem üç tane veriyorum hem de arkadaşlar benim abonem düşük olduğu için yani yani kesin alırsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken tek şey arkadaşlar şu. Geliyorsunuz. Bu yani şu an attığım videoyu beğeniyorsunuz. E, abone oluyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz. Discord'a geliyorsunuz. Ve arkadaşlar şu yorumlara katılıyorum diyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Bunları yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar e, like sayısı yirmi olduğu zaman çekiliş açıklanacak arkadaşlar. Zaten arkadaşlar e, en fazla iki gün. En fazla iki gün sonra açıklanacak arkadaşlar. E, buraya gelip arkadaşlar sunucumuza gelip çekiliş kısmında açıklanacak arkadaşlar. Oraya gelmeyi unutmayın. E, hepinizi bekliyorum. Arkadaşlar zaten çok ünlü bir YouTuber değilim arkadaşlar. Yani çok şanslısınız o yüzden. Yani yetmiş dokuz abonem var. Yani çok şanslısınız arkadaşlar. Almayı unutmayın. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.